Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni videoyla karşılayayım arkadaşlar. Bugün bilgisayarin özelliklerine, ekran kartına bakmaya, RAM'ı artırmayı nasıl öğreteceğim arkadaşlar. Ee, şu ilk önce arkadaşlar başlayalım videomuza. Yenileyelim bilgisayarımı. Ee, bilgisayarin özelliklerine bakma e, ikinci olarak arkadaşlar. Şimdi bu ekran buraya gidiyor. Gördüğünüz gibi burada e, bilgisayar kısmı var. Buradan özellikler kısmına geldiğimiz zaman e, gördüğünüz gibi e, bir böyle bir şey çıkıyor. Gördüğünüz gibi e, burada e, iki gigabayt RAM, e, altmış dört byte admin P C var arkadaşlar. Yani buradan e, geldik arkadaşlar. E, RAM'ı gösterdim sizlere. RAM'ini, e, bilgisayarın byte'ını, e, yani ismini falan gösterdim burada. Şimdi arkadaşlar sonra burada işimiz bitmeyecek. Buradan çıkıyoruz. Ee, özellikler kısmına geliyoruz arkadaşlar. D, H, D, I, A, C yazdığımız zaman böyle bir şey çıkıyor. Buna tıklıyoruz. Ee, gözlüyoruz arkadaşlar. Gözlüyoruz neydi? Ee, bekliyoruz arkadaşlar. Bak çıktı her zaman düşüyor. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar iki bin kırk sekiz megabayt RAM, Netflix e, on bir, e, admin P C, e, gördüğünüz gibi burada vakit, vakit ya arkadaşlar iki bin on altı e, yirmi, e, yirmi Ağustos neydi? E, gördüğünüz gibi ekran kısmına da geliyoruz arkadaşlar. E, ekranımın e, dokuz yüz kırk bir megabayt arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, bunları da falan okuyabiliyorum. E, altmış dört byte arkadaşlar, altmış Hertz. E, işte arkadaşlar şimdi bir tane buradan baktık. İlk önce de buradan baktık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi RAM'i nasıl artırılır onu göstereceğim arkadaşlar. Şu özellikler kısım, kısmına geldiğimiz zaman çok bekliyoruz arkadaşlar. E, bu videodan da bakıp siz de yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi e, burada böyle bir şey var. Gördüğünüz, gördüğünüz gibi arkadaşlar iki gigabayt RAM, e, e, gördüğünüz gibi iki gigabayt RAM, ne kadar gördüğünüz gibi dedim. E, buraya giriyoruz arkadaşlar. Böyle bir şey geliyor. E, burada buna bastık. Buna tıklıyoruz. Buradan da buna tıkladığımız zaman böyle bir şey geldi arkadaşlar. E, İzmin parametre var arkadaşlar. Ona tıkladık. Şurada böyle şey geliyor. Buna da tıkladık. Buna da tıkladık. Gördüğünüz gibi e, bendece e, yüz on bir yüz yirmi yüz on bir bin yüz yirmi beş megabayt arkadaşlar. D ise e, yüz kırk iki üç yüz seksen bir megabayt. E, gördüğünüz gibi buradan böyle şeye tıklıyoruz. Ve bir dakika.
E, gördüğünüz gibi burada e, beş bin beş bin yazın arkadaşlar. Bir dakika. beş bin yazdığınız zaman arkadaşlar buna basacaksınız. Sonra buna buna. Arkadaşlar yani ben yapmayacağım. Bu videodan sonra yapacağım. E, çünkü videoda e, bilgisayarıma bir şey olmaz arkadaşlar. Yani sizlere ben şunu diyorum arkadaşlar. E, on bin yaparsanız bilgisayarınız çöker. Ona, ona göre de arkadaşlar beş bin beş bin yapın. on bin yapsanız bilgisayarınız mutlaka çökecek arkadaşlar. Bu işte bu kadar da arkadaşlar. Ee, ben çıkıyorum yani. Videodan sonra yapacağım. Gördüğünüz gibi iki gigabayt RAM, sekiz gigabayt RAM'a kadar yükseliyor. Oyunları kasmadan oynayacaksınız arkadaşlar. Call of Duty Black Ops üç de yükleseniz kasmayacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Aşağıdan like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Herkese tekrardan sağ olun.